Çünkü yoğun ışık haline dönüşecek yaşamlar. Planet şavkıyla kelam kodlamalarını yapabilecek ve planet artık savaşını hak edecek ve kaybetmeyecek. Planette bir savaş vardı aslında. Bu savaş bütünün savaşıydı. Planet ölü planet mi kodlayacak yoksa yok dirilecek ve kendini mi kodlayacak? Ölü planet olarak kodlasaydı kendini, kıran kırılan kodlar bütünün kültünde kelam kıracaktı ve yol olmayacaktı yaşamlara. Ama artık yol kodlanmaya başlandı. Temel ilim Allah ilmi diyenler, ilmin kelamı olduklarını da artık anlayacaklar. Kendilerinin altın ışıkla kodlandıklarını ve Allah'ın tahtında tek olduklarını bilecekler. Yani kimse Allah'ın tahtının ötesi olmayacak diye düşünenler, kendi kayıtlarını o toprakta, tohumda olduğunu bilecekler. İnsan Allah'ın tınısını hak ettiğinde artık o tahtın ilmi olur. Bunlar artık bilinecek, öğrenilecek ve hakikiyetle dillettirilecek. Bunlar artık sorumlulukla yapılacak. Zor mu bilmek? Sorumlulukla yapılacak ki o zorluk aşılacak. Değerliler, planet kendini dinleyebiliyor. Çok yol aldı planet ama kendi üstünde yaşam sürenlerin de artık bu planet gibi kendilerini hak etmeleri gerekiyor. Sert bir dönemdeyiz. Çok sert bir dönem. Hınca hınç dolu bir yaşam kaydı var burada. Bu sert dönemde hepimiz kelam olarak kaydımızı yaparak çayımızı demli, yolumuzu e, der, e, del, dellenmeden dilli kayıtlarla kodlayalım. Bunu bilelim, yapalım canlar. Çünkü mukaddes kitap ilimdir ve hepimiz ilim kapılarındayız. Bunu anlayalım. Süper siyahlıkta bütüne hizmet yapıyoruz ve yaptığımız her şey hepimizle bir tek olarak yaptığımızdır. Bugün ben burada ses verirken bir tek olup veriyorum. Yani bu ses hepimizin sesi olarak kayda giriyor. Bunu ben yaptığımda herkes yapmış olur. Ama hepinizin bir tek olabileceğiniz bir dünya gücü devrede ve sizin de kendi yağmurunuzu yağdırmanız gerekiyor. Yani herkes kendi aklıyla, kendi şavkıyla, kendi lütfi kapısıyla ve rüya boyutlarını aştığı o yoğunlukla kelam olmasıdır dileğimiz. Cennet idraktır. Ve sizlerin idrak halinde olduğunuza şüphe duymuyorum. Ama idrak, ikmal tamamlayanlarla kodlanmayı da gerektirir. Müsterihim ki bu çalışmalarda bunlar çok açık olarak gerçekleşmektedir. Sina kapılarının ötesine ulaşıldı. Çok büyük bir göz devrede. Bu göz ağır ağır yağmuru yağdırmaya başlayacak ve ruh mutlak kulluğu kayda alacak. Öncelikle dünya sonsuzluğuna bakıyoruz. Bugün dünya planetinde bir tek kelam kodlanması yapılıyor. Ve dünyanın sıkıntıları aşılacak dürüme ulaşılıyor. Bu sıkıntıları aşarken insansılar da kendi yağmurlarında ilim olacaklar ve insanlaşacaklar. Hepimizin bilmesi gereken konu, bizler barış kapılarıyız. Tüm insanlığın barışa varması, tekmil kelamı hakikiyetle dinleyebilmesi şarttır. Bunu Nakar'ın kaynağından yapabilenler mutlak kulluğu kodlayacaklar. Nakar kırandı bilirsiniz ama kırılan da olacaktı. Şüphe duymayın. Kıran kırdığında kendini kırar. Ve planet mutlak kulluğu kodlayacaksa artık planet kelam olarak kendini dinleyecek. Sözüm, özüm, gözüm. Öz köklerimde sözümü göz olup düzenle dinlerken ilmim. Hepsi bedenimde kelam ve ben hakkın kalemi olan sizden dinci değil, ilimci olmanızı bekledim. Bunu yapacak gücünüz olması mutluluk oldu. Sina kayıtlarının ötesi bir kaydı yaptık ve diyoruz ki Dorman kapılarını açtık. Artık bu kapıların ötesine ulaşılıyor. Devreyi kapatmadan bir de şunu söylemek isterim ki, yıldızların ilmini de bilin. Bugün dünya planeti toprağını tohumlarken her bir yıldızla bilişi kayda alıyor ve yapıyor. Hiçbir planet diğer planetin ümmeti değildir ama ilmidir. Yani her planet her planetle ilahi kült kodlamaları yapabilecek güçlüdür ki etkin olarak bunu yapabiliyor.